Bir annenin yaşı A iken iki çocuğunun yaşları toplamı B imiş. Anne A, çocuklar B. K yıl sonra annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 3x artı 5 kat, 3x bölü 5 katına eşit olacakmış. Şimdi K yıl sonra annenin yaşı K artar. Çocukların yaşı ne kadar artar? Kaç çocuk var? 2 çocuk var. 2K kadar artar değil mi? Her biri çünkü K kadar büyüyecektir. Toplam 2K kadar artacaklardır. Ne diyor sonra? Şimdi K yıl sonra diyor. Annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının, çocukların yaşları toplamı bu. Bunun 3x bölü 5 katına eşit olacakmış şeklinde ifade edilmiş. O zaman biz ne yapacağız? 5'i şurayla çarpacağız. Yani 5a artı 5k eşittir. 3x'i de içeriye dağıtıyorum. 3bx artı 3 kere 2 6, 6kx şeklinde yazdık. Olacağına göre k aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. O zaman ben burada ne yapıyorum? K'yı yalnız bırakacak işlemler yapmalıyım. Onun için ben k'lı terimleri aynı tarafa toplayacağım. Mesela bunu bu tarafa atacağım. Şunu da karşıya yollayacağım. O zaman ne olur? 5k eksi 6kx eşittir 3bx eksi 5a şeklinde yazabiliriz değil mi? O zaman ondan sonra ne yapıyorum? Şurayı ben k parantezine alıyorum. K parantezine alınca ne olacak? 5 eksi 6x eşittir gördüğün gibi 3bx eksi 5a. Ondan sonra ne yapıyorum? Her iki tarafı 5 eksi 6x'e. Şunu şöyle yazalım tabii de 3bx eksi 5a olarak yazdık. K'yı yalnız bırakmam lazım. Onun için işlemin her iki tarafını 5 eksi 6x ile sadeleştiririm. 5 eksi 6x şunlar birbirini götürür. K değerim eşittir 3bx eksi 5a bölü 5 eksi 6x sonucunu vermesi gerekir. 3bx eksi 5a bölü 6x eksi 5 bakıyorum. 3 şu E şıkkı bunun tam zıttını vermiş. K'nın eksilisi gibi. Yani şöyle bir şey düşünebiliriz. Eşitliğin işlemimizin hem payını hem paydasını eksiyle çarparsak yine aynı sonucu buluruz şeklinde düşünüp yani 5a eksi 3bx bölü 6x eksi 5 şeklinde de yazılmış olabilir. Onun için cevabımız Edirne olur.